Daha iyi bir temizlik sağlar. Çünkü Corega diş macunundan on kat daha fazla bakteri yok eder ve protezinizi çizmez. Temizlik başka, Corega temizliği başka.
Her dokunuşta mutlu olun diye Doku Home battaniyeler yüzde otuz indirim fırsatıyla.
Doku Home.
Diş hassasiyeti, soğuk ve sıcak gıda tüketilirken hissedilen ani ve keskin sızılardır. Ben hastalarıma güvenle Sensodyne tavsiye ediyorum. Çok etkili olduğunu da hastalarımda görüyorum.
Pırlantam benimle, parlarım her yerde. Yeni yıl gelince altınlaş benimle, benimle. A iki, A iki. Pırlantam benimle, parlarım her yerde. Yeni yıl gelince altınlaş benimle, benimle.
Yaptıklarıyla dünyayı değiştiren gençler her ay istedikleri gibi paketlerini mi değiştiremeyecekler? Bunun değişmesi gerek. G N Ç'den büyük yenilik. Sen de G N Ç'ye gel. Her ay ihtiyacına göre paketini Sosyalleşen Ben, Gamer Ben veya Net Ben paketlerinden dilediğinle değiştir. Bana göre paketler kırk dokuz T L. G N Ç değiştir bence.
Arkadaşınla sosyal mesafen en az iki metre. Arkadaşına para göndermen bir telefon mesafesinde. Üstelik masrafsız. Sorularına anında yanıt alman, hızlıca çözüme ulaşman için de dijital asistanın Selim hep seninle. Mesafesiz, masrafsız, akıllı. Kuveyt Türk Mobil.
Bazı tariflerin tadı neden bir başka olur? Çünkü birlikte hazırlanır. İçine biraz sevgi koyulur, mutluluk eklenir ve karıştırılır. Bir tutam da eğlence serpince o leziz dokunuş yapılır. Çünkü Nutella hayata tat katmak için var. Nutella, bir arada olmak gibisi yok.
Sofraların neşesi
Panetti, tam bizim sevdiğimiz gibi.
Tam bizim sevdiğimiz gibi.
Hmm.
Panetti.
Etkili bir temizlik için dişlerinizi sert fırçalamanıza gerek yok. Yeni Sensodyne diş fırçasıyla hem etkili hem de hassas temizlikle tanışın. Siz de hassas dişleriniz için yeni Sensodyne diş fırçasına geçin.
Panetti makarna, tam bizim sevdiğimiz gibi.
Tam bizim sevdiğimiz gibi.
Hmm.
Panetti.
Bu Cheetos nasıl yapılıyor?
Mısırdan. Hadi gösterelim. Mısırları öğütüp havalı şekiller veriyoruz.
Aa, fırında pişiyor.
Çıtır çıtır fırın lezzeti. İşte tarif bu. Mısırın Cheetos şekli.
Corega temizlik deneyi. Diş protezinizi diş macunuyla ne kadar sert fırçalarsanız fırçalayın, Corega size daha iyi bir temizlik sağlar. Çünkü Corega diş macunundan on kat daha fazla bakteri yok eder ve protezinizi çizmez. Temizlik başka, Corega temizliği başka.
Tüm mideleri etkisi altına alacak indirim yağmuru Yemek Sepeti'nde. dört binden fazla restoranda yüzde yirmi beşten yüzde elliye kadar indirimler seni bekliyor. Hemen Yemek Sepeti'ni indir, siparişini ver.
Diş hassasiyeti, soğuk ve sıcak gıda tüketilirken hissedilen ani ve keskin sızılardır. Ben hastalarıma güvenle Sensodyne tavsiye ediyorum. Çok etkili olduğunu da hastalarımda görüyorum.
Trendyol'da yılın son fırsatları bu akşam başlıyor. Binlerce markanın milyonlarca ürününde kaçırılmayacak indirimler fırsat ürünü etiketleriyle seni bekliyor. Sarı, turuncu, kırmızı ve bordo renkli etiketlerdeki büyük, daha büyük, çok daha büyük indirimlerden yararlanmak için hemen Trendyol uygulamasını indir. Fırsatları ilk sen yakala.
Bazı nokta com nokta tr'lerden vereceğiniz siparişler elbet bir gün gelir. Ama Vestel nokta com nokta tr'den vereceğiniz siparişler bir günde gelir. Ee, Vestel'in hızına yetişmek zor. Hemen Vestel nokta com nokta tr'ye girin, siparişinizi verin. Güçlü bayi ve servis ağımızla Türkiye'nin en doğusundan en batısına siparişiniz yirmi dört saatte evinize gelsin.
Etkili bir temizlik için dişlerinizi sert fırçalamanıza gerek yok. Yeni Sensodyne diş fırçasıyla hem etkili hem de hassas temizlikle tanışın. Siz de hassas dişleriniz için yeni Sensodyne diş fırçasına geçin.
Son moda Bellonalar yılın son fırsatlarıyla karşınızda. Yeni yıla girmeden yüzde elliye varan indirimler Bellona'da sizleri bekliyor. Üstelik yapacağınız belirli tutardaki alışverişlerde yatak ve baza hediye. Bu fırsatı kaçırmayın. Maksimuma özel ayrıcalıklarla.
Yakışır bana Bellona.
Ton mu yesek?
Ton mu yesek?
Ton mu yesek?
Dardanel. Ton mu yesek?
Dişlerinizi fırçalarken böyle oluyorsa, bakımlı diş eti ve güçlü dişler arasında seçim yapmak zorunda değilsiniz. Parodontax tam korumanın daha bakımlı diş eti ve güçlü dişler için özel olarak geliştirilmiş sekiz faydasıyla tanışın. Parodontax tam koruma.
Thodex, Bitcoin almanın kolay yolu. Hanımefendi, siz de hemen Thodex'e üye olun, büyük hediyeleri kaçırmayın. Thodex, Türkiye'nin global Bitcoin platformu.
Mehmet Şef aradığı mutluluğu Mutlu Makarna'da buldu. Rengi, kokusu, o benzersiz lezzetiyle usta şeflerin tercihi Mutlu Makarna.
Mutluluğa doymak için Mutlu Makarna.
Corega temizlik deneyi. Diş protezinizi diş macunuyla ne kadar sert fırçalarsanız fırçalayın, Corega size daha iyi bir temizlik sağlar. Çünkü Corega diş macunundan on kat daha fazla bakteri yok eder ve protezinizi çizmez. Temizlik başka, Corega temizliği başka.
Doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
Yüzüncü yılda yüzde yüz eğlence. Eğlenceli hediyeler Haribo paketlerinde. Boş yok.
Diş hassasiyeti, soğuk ve sıcak gıda tüketilirken hissedilen ani ve keskin sızılardır. Ben hastalarıma güvenle Sensodyne tavsiye ediyorum. Çok etkili olduğunu da hastalarımda görüyorum.
Pırlantam benimle, parlarım her yerde. Yeni yıl gelince altınlaş benimle, benimle. Ay iki, ay iki. Pırlantam benimle, parlarım her yerde. Yeni yıl gelince altınlaş benimle, benimle.
Etkili bir temizlik için dişlerinizi sert fırçalamanıza gerek yok. Yeni Sensodyne diş fırçasıyla hem etkili hem de hassas temizlikle tanışın. Siz de hassas dişleriniz için yeni Sensodyne diş fırçasına geçin.
Hiç Lay's fırından denemediniz yani.
Hem hafif hem lezzetli diyecek.
Hem hafif hem de lezzetli.
Çıtır çıtır diyecek. Çıtır çıtır. Yüzde elli daha az yağlı Lay's fırındanı dene, yanılma. Çok lezzetli. Çünkü fırından.
Sofranıza pizzanın neşesini de katmak istemez misiniz? Girin cepten Domino's nokta com nokta tr'ye veya indirin uygulamayı, Ye Kazan'a üye olun, her siparişte kazanmaya başlayın. Üstelik Domino's'ta üç al bir öde kampanyası var.
Sebamed Pro ile daha uzun süre genç görünün. Sebamed Pro, probiyotik içeriğiyle yaşlanmaya karşı savaşırken P H beş nokta beş değeriyle cildin doğal koruyucu tabakasını sağlıklı tutar. Sebamed, cildinizin gençliği ona emanet.
Ton mu yesek?
Ton mu yesek?
Ton mu yesek?
Dardanel. Ton mu yesek?
Probiyotik ve deniz yosunu içeren Sebamed Pro ile yorgun göz altlarınıza canlılığını geri kazandırın. Sebamed Pro göz çevresi kremi şimdi Türkiye'de.
Hayatta filmi izlemek de var, filmi yaşamak da. Lafın gelişi değil, gerçekten yaşamak. Ruffles'la aç bir film, dalgana bak.
Bak Ruffles'la dalgana bak. Bu hafta sonu yılbaşına özel fırsatlar MediaMarkt nokta com nokta tr'de.
Fırsata bak MediaMarkt, MediaMarkt.
Corega temizlik deneyi. Diş protezinizi diş macunuyla ne kadar sert fırçalarsanız fırçalayın, Corega size daha iyi bir temizlik sağlar. Çünkü Corega diş macunundan on kat daha fazla bakteri yok eder ve protezinizi çizmez. Temizlik başka, Corega temizliği başka.
Hayatı dolu dolu yaşarken mükemmel görünmeyi atlama. Onun yerine Tefal X E O Power'la çağ atla. Eşsiz akıllı masa, profesyonel ütü ve taşınabilir buhar kazanı. Hepsi bir arada. Yani ütü yapmak için tek gereken X E O.
Arasan bulamayacağın fırsat Yemek Sepeti'nde. Şimdi Yemek Sepeti'ne özel K F C'den süper ikili. Zinger burger, tavuk sever burger, süper boy patates ve bir litre içecek kırk beş kırk sekiz T L yerine yirmi dört doksan. Hemen Yemek Sepeti'ni indir, siparişini ver.
Ye en iyisini Yemek Sepeti.
Dişlerinizi fırçalarken böyle oluyorsa, bakımlı diş eti ve güçlü dişler arasında seçim yapmak zorunda değilsiniz. Parodontax tam korumanın daha bakımlı diş eti ve güçlü dişler için özel olarak geliştirilmiş sekiz faydasıyla tanışın. Parodontax tam koruma.
A iki.